Evet, herkese merhaba. Destek Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Her iki zaten bir e, problemden bahsediyoruz tüm dünyada. E, zaten bir e, problemden bahsediyoruz tüm dünyada. E, o da bizim yayına denk geldi maalesef. Onu da özellikle vurgulayalım. Eğer abone olmadıysanız Destek Yatırım YouTube kanalına abone olmanızı, e, beğeni ve paylaşımlarınızı, yorumlarınızı da bekliyoruz diye.
Hani buradaki hisse senetleri hem yerli hem de yabancı hisse senedini e, kapsıyor.
Aynen.
Hani buradaki hisse senetleri hem yerli hem de yabancı hisse senedini e, kapsıyor.
Aynen. Aynen.
Karma fon var. Karma fon e, nedir?
Karma fon dediğimiz aslında çok da bilinen, çok da e, fazla yatırımcı türü, yani yatırımcıların çok fazla e, ne derler aşina olduğu bir tür değil.
Ben ilk defa <laughs> ben duydum.
<laughs>
Değişken fonu biliyorduk da karma ile değişken arasında.
Aslında çok benzer. E, yani karma fonda borçlanma araçları ve hisse senedi bulunmak zorunda. yüzde seksen toplam. Yabancı ağırlıklı olduğunu söyleyebiliriz.
Gene yabancı, yabancı.
Öyle çok farklı bir e, şey değil. E, fon aslında torba fonlar diye söyleyebilirim.
Değişkenlerin de bu kadar eksi olmasının sebebi gene yabancı.
Yabancı. Yani zaten
Yabancı. Artık zaten Türk <laughs> T L cinsi değişken bir fon bilmiyorum. Hani çoğu herkes yabancı.
ya var temkinli değişken, işte ne bileyim
Ama içerisinde hep yabancı, muhakkak yabancı katıyorlar.
var var ama ama şey var işte temkinli değişken, atak değişken, dengeli değişken vesaire bunlar var.
Getiri.
Bunların içerisinde yatırımcı risk derecesine göre e, seçebiliyor. Mesela çok riski sevmiyorsanız e, ve hiç yani neye yatırım yapacağınızı bilmiyorsanız temkinli değişken üzerinden gidebilirsiniz.
Hı hı.
O belli oranda hisse senedi de alıyor, belli oranda altın da alıyor. Dolayısıyla e, tam anlamıyla bir gösteriyor. Yani e, düşük risk seviyesinde ne almalı, nasıl bir sepet olmalıyı gösteriyor.
Hı hı.
Ama performanslara bakarsan maalesef bu sene özellikle fonlarda, e, değişken fonlarda, o şeylerde falan kötü getiriler var.
Hı hı. Aylığa da geldik. Şimdi şimdi ay, aylığa, aylığa da getirdi. Şimdi aylıkta da bakalım. Şimdi aylıkta baktığımız zaman hisse senedi <laughs> aylık olarak baktığımız zaman yüzde beş nokta üç, yani esasında yüzde beş nokta üç kıymetli madenler düştükten sonra yüzde birlik bir tepki verdiğini gözlemliyoruz burada da.
Bu sefer tam tersindeyiz. Tam tersi. Aynen öyle. Bu, bu tepkiye rağmen de çok fazla para çıkışı vesaire de görmedik. Yatırımcı hala o eksi, e, yani o beş nokta üç eksiye rağmen altın fonlarında kalmayı tercih etmiş.
Hı.
Ama hisse senedi fonlarında olsaydı hemen eksiği gördüğümüz anda satıp artıyı gördüğümüz anda giriyoruz aslında.
Ya Onur, kıymetli madenlerde ne almana vakit var ne satmana vakit var.
Kesinlikle.
dört bin üç yüz dolardan üç bin sekiz yüze gelmesi üç dört gün sürdü. iki üç günde de tekrar.
Fonları e, aslında yüzde seksene kadar altın minimum taşımak zorunda. E, dolayısıyla altın içerikli fonlarda en azından yüzde seksen ile yüzde yüz arasında git gel yapabilir. Ya da altın içerikli, altın taşıyan e, yurt dışı ağırlıklı fonlar da var, değişken fonlar.
Hı hı.
E, o arada onlardan seçebilir. Yani geçtiğimiz dönemde bu tarz fonları gördük. İşte hem altın taşıyan hem de e, diğer varlıkları taşıyan, gerektiğinde altını satabilen, ona göre getirisini daha e, standart hale getirebilen fonlar var.
Hı hı.
İşte S U C gibi su var, var. Özellikle işte enerji fonları diyebilirsin, şey, e, yapay zeka ile alakalı fonlar fena getiriler sağlamadı. Son iki hafta biraz negatif ayrıştılar. Onu özellikle söyleyeyim.
E, genel olarak baktığımız zaman yatırımcılar memnun kaldı. Hem borçlanma araçları hem para piyasası yüzde üç, yüzde üç nokta iki reel olarak getiri tekrar dönmüş durumda.
Evet.
Özellikle son iki üç ayda e, enflasyon yüzde üç ve üzerinde çıkması nedeniyle T L reel olarak e, bir değer kaybı içerisindeydi. Dövizi göremiyorum. Dövizi nerede şey yapıyoruz? O, hangisinin içine?
Dövizi ser-, serbest fonlar içerisinde serbesti dahil etmedim.
Getiri olarak oradan mı şey yapıyoruz?
Evet ama serbest fonları dahil etmedim burada.
Tamam.
Döviz fonlarında çünkü çok farklı fonlar var. Eurobond içerikli fonlar var. Mevduat, döviz mevduat içerikli fonlar var. E, iki tane yurt dışı hisse senedi var.
Ya orada aylık aylık ne kadar oluyor orada? Mesela gene şuraya çevirdim de hani karşılaştırma yapmak istedim. Buraya koyduğumuz zaman bunların arasında ne kadar? Yani yüzde bir de değildir herhalde.
Ya şöyle, şöyle söyleyebilirim. Mesela örnek vereyim. Mevduat ağırlıklı e, fonlardan T L bazlı olarak bakarsak e, verebilirim.
Hı. Tamam, mevduat da. Hı hı.
T L bazlı bir elli getirisi var.
bir elli.
Yani bir nokta bir ortalama şey kırk dokuz. E, bu da mevduat içerikli bir fon olduğu için sıfır otuz üç sıfır otuz beş civarı da dolar bazlı bir getirisi var aslında.
Yani hala yani yüzde bir buçuk seviye, yani dolar aylık yüzde ikinin üzerine çıkmadığı sürece her halükarda, çünkü Türkiye'de enflasyon artık yüzde ikiyi bas haline getirdi.
Bunlar bunun aynen.
Yüzde ikinin üzerine çıkmadığı sürece. Gene önümüzdeki iki bin yirmi altı için bakıyorum. Gene en azından hani yüzde, yüzde yirmi dört bir enflasyonsa bile yani muhakkak Merkez Bankası T L'nin üzerinde, yani enflasyon üzerinde bir reel faizi yatırımcıya sunmak zorunda ki bu dezenflasyon ortamı devam etsin. Yani biz hala T L'de kaldığımız zaman hem borçlanma araçları hem de para piyasaları yüzü güldürüyor. O zaman derim ki neden? <laughs> Haftalıkta var mı?
Madem ma yok, haftalığa gel.
Var. Aylıktan bakalım. Aylıkta Aylıkta da çünkü yirmi beş nokta iki.
Haftalıktan bak.
Yani bu kadar para girişine rağmen yirmi beş nokta iki. Ama tabii son baktığım zaman son bir haftada yüz milyar T L.
Evet, son bir hafta biraz e, değişik bir hafta oldu, öyle söyleyeyim.
Değişik bir hafta.
E, şöyle bir değişik hafta oldu. Açıkçası uzun zamandır diyeyim, hatta hiçbir zaman görmediğimiz bir durumla karşı karşıya kaldık aslında fon piyasasında. E, normalde hep fonlardaki getiriler bir şekilde fonlardaki e, nakit çıkışlarında hiçbir problem yaşamamıştık. Daha önce bununla ilgili olarak bir sıkıntı yaşanmamıştı. Tabii ki fonlar değer kaybedebiliyor, onda bir e, beis yok ama e, fondan para çıkışında bir problem olduğunu ilk defa geçtiğimiz hafta içerisinde tecrübe ettik maalesef sektör olarak.
Hı hı.
Burada tabii biraz e, çok fazla e, şey de var, çok fazla e, ne derler, e, bununla ilgili yorum ve değerlendirme de var. Biraz birbirine de karıştı hikayeler. E, fonlarla ilgili olarak bir risk var mı konusuyla fonlardaki bu son e, ödenmeme durumu biraz birbirine e, ayrıştı, ayrıştırılması gerekirken birbirine yakın hale getirildi.
Hı hı.
Aslında hikaye şu.
Bir grupla ilgili olarak, e, yani bir grup, bir holding ile ilgili olarak yönetici var. O mahkeme süreciyle ilgili olarak da e, bankasına, grubun bankasından çıkışta.
Esasında iddialar var. Şu ana kadar bir mahkeme süreci de bir iddianame ortada yok. Bir e, esasında bir şey var. E, bu konuda bir hı hı.
Evet, yani bir, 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 bir süreç var, yani bir, bir yargı süreci var diyelim.
Hı hı. Bir
O yargı süreci tabii bir panik yarattığı için bankadan bir çıkışlar var. Bankadan çıkışlar olduğu noktada e, tabii ki fon, e, eğer bir serbest fon, e, sadece o bankanın, o bankaya para yatırdı. Şu an karşılaştığımız durum tamamen o. Yani sen geldin fon olarak, e, ben geldim fon olarak, sen de bankasın.
hı hı.
Ben geldim sana yatırdım e, paraları, sen de karşılığında faiz veriyorsun. Ben de fonun getirisi olarak her gün gösteriyorum onu. İyi de getiri sunuyorum çünkü senle yaptığım işlemlerden iyi e, getiri alıyorum. Dolayısıyla bir yatırımcı da beni tercih etti. Bir noktada burada o buradaki süreç e, senden para çıkışları veya senden senin taahhütlerini yerine getirmeme durumu olduğu noktada e, siz, benim sana verdiğim borçlar da bir şekilde nakit çıkışı olduğu için e, geri dönüşü şu an için gecikmeli olarak oluyor. Dolayısıyla ben senden parayı alamadığım için benden parayı al- almak isteyen parasını çok e, hızlı bir şekilde veremedim. O yüzden e, alamayan e, veya işte bir hafta boyunca bekleyen e, yatırımcılar olduğunu görüyoruz. Bugün itibariyle e, birçoğunda ödemelerin olduğu e, bilgisi, yani en azından Twitter'da e, o şekilde gördüm. E, ama tabii ki ödenmemişler de var gibi gözüküyor.
Bu o zaman ilk şey, yatırımcı ilk defa karşı taraf riskiyle karşılaştı. Yani biz daha önce fon piyasasında çok badireler gördük ama ilk defa bunu gör, gözlemledik.
Karşılaştı. Aynen.
Yani yatırımcı şöyle düşünsün. Ya siz bankada vadesiz de paranız var.
Hı hı.
Vadesiz. Vadesiz de paranız var. Gidin siz şubeye gidin, paranızın hepsini çekmek isteyin deyin. Size paranızı vermeyecektir. Çünkü kasada sizin için o para hazır beklemiyor. Bunun belli bir süreci vardır. Bankacılık sektöründe olsa bile. Gidin şubelere gittiğiniz zaman daha önceden haber vermeniz lazım ki kasada para sizin beklesin, vadesiz.
En, e, yük, yüklü paradan bahsediyoruz tabii.
Yüklü, yüklü olmasa bile değil. Çünkü kasada hiçbir zaman banka para tutmaz.
Hı hı.
Ee, gelecek para varsa da o gelecek para kadar çıkışı, yani merkezden para istemez, gelecek parayı hesaplarlar, çıkacak parayı hesaplarlar. Çünkü bankada kalacak her para şirke, banka için bir bankadaki paranın herhangi bir şekilde faiz şeysi olmaz. Hatta ona göre bankamatiklere de sınırlı sayıda para koyarlar ki çünkü paranın bir de gecelik bir getirisi vardır.
Tabii.
Bekleme getirisi. O yüzden e, bu tür bankacılık sektöründe bile vade uyuşmazlıklarından bahsediyoruz. Mesela bankacılık için şöyle düşünelim. Ortalama vade bankacılık sektöründe üç ay.
Ama siz bir ev aldığınız zaman on yıl, beş yıl, bir araba aldığınız zaman yirmi dört ay. Taksitler şu anda kısalmasına rağmen vadeler buna payım nerede diye e-Devlet'e girdiği zaman orada M K K var.
E,
M K K e-yatırımcıya girdiği zaman kendisi üzerine adı ve soyadında hani takas saklamada onun adına tutulan tüm payları, hisse senedi, e, yatırım fonları, tüm takas bankta ne varsa onu tek görebilir. Yani içi rahat olsun.
evet.
Çünkü kendi katılım payı takas bankta. Aha, şimdi saklamacı olarak baktığınız zaman şimdi o parayı ben bir portföy yöneticisiyim. O portföy yöneticisi olarak o ne aracı kurumda durur ne başka bir yerde.
Ne portföy yönetim şirketinde hiçbir yerde durmaz.
Hiçbir yerde. Siz bir satış verdiğiniz zaman, bir satış işlemi gerçekleştirdiğiniz zaman o mal saklayıcıdan takas üzerinden e, şeye ulaşır, takasa ulaşır. Her şey saklamacı üzerinde. E, ve saklamacı, biz hep bunu söylüyoruz Onur. Yani izahnameyi okuyun, izahnameyi okuyun, riskleri görün. Oradaki çünkü kimse izahnameye bakmıyor. Herkes getiriye bakıyor. Şimdi getiri çok yüksekse risk de çok yüksektir.
Aynen.
Ama yani kimse e, alırken riske bakmıyor, daha sonrasında riske bakıyor. Buradaki e, senle para piyasası fonları üzerinden konuştuğumuz şeylerde de e, belirtmiştik. Hatta biz bunu döviz üzerindeki e, de, döviz cinsinde getirileri sunan e, yatırım araçlarında da görmüştük. Aşırı bir fark vardı. O aşırı fark da yani döviz cinsinden getirileri tefasla sıraladığınız zaman iki üç tane fon ortaya çıkıyordu. Ha içindeki yatırdığı e, fonlar da yani yatırdığı özel sektör şirketleri de e, oldukça riskliydi. Yani bir varlık satışı içerisinde olan o yüzden getiri o kadar yüksekti.
İşte aslında en önemli nokta o. Yani bir nok bir şeyde, bir e, bir fonda veya herhangi bir varlıkta e, getiri olması gerekenden çok ayrışıyorsa yatırımın orada e, bakması gereken birazcık daha içeride ne var, neye yatırım yapıyor. Hele bu serbest fonlarsa buna mutlaka bakmak durumunda. Çünkü serbest fonlar nitelikli yatırımcılara satılıyor. Nitelikli yatırımcı dediğin sadece bir milyon lira üzeri parası olduğunu beyan eden yatırımcı anlamına gelmiyor. Nitelikli yatırımcı aslında sermaye piyasası ile ilgili olarak bu tarz riskleri de bilebilecek bir yatırımcı anlamına geliyor. Dolayısıyla ben bunu bilmiyordum, bu buna yatırım yapmış deme hakkınız orada çok fazla yok. Onu özellikle vurgulayalım.
Onur, e, serbest fonlar da çok serbest olmaya başladığı zaman burada e, aslında şey oluyor. E, portföy yönetiminin mantığına sığmıyor. Yani serbest fonlar serbest fon yönetimi gibi değil. Çok böyle e,
Bak fon piyasası şöyle söyleyeyim.
kaç tane fon var? En son kaç oldu?
iki bine yakın fondan bahsediyoruz.
iki bin fon.
Bak yüz otuz dört milyardı iki bin yirmide, şu an bir tane fon iki yüz milyarı geçen fon var. Yani Dolayısıyla bu artık yatırımcının e, sevdiği, kullandığı bir ürün haline geldi. Ama burada tabii ki yatırımcıyı da korumak birinci amaç olmalı. Bizim burada e, söylemimizde kazanan kazansın, kimsenin kazandığında bir şeyimiz yok. Neden kazandı diye e, üzülmeyiz, neden kaybetti diye sevinmeyiz. Yani böyle bir yüzden
Da bir fonunda diyelim gene aynısı olsa gene bir sıkıntı da bir fonunda diyelim gene aynısı olsa gene bir sıkıntı olsa gene siz elinizdeki bonoları likite çevirme, çevirmeniz gerekir. O bonoyu bir yere satmanız lazım. Ya bir bankaya satacaksınız ya başka bir yere ve likidite sağlayacaksınız. Hani e, fon yönetimi zamanlarında bildiğim kadarıyla yani ortalama e, fonlardan giriş ve çıkış limitleri bellidir. Yani maksimum şu kadar çıkar, minimum şu kadar çıkar. Bilemezsiniz. Ama gene şöyle bir sıkıntı var. Belki bu izahnamelerde muhakkak, namelerde muhakkak bir zorunluluk haline getirmesi gereken bir şey. Fonun yüzde onunu bir kereden bir kişi fazla çıkamaz. Çünkü burada balinalar devreye giriyor ve çok fazla balina var.
Hmm.
Bu balinalar bir anda mesela bir fon on milyarlık bir fon diyelim. Bir balina çıksa iki milyarı çıkartıyorum dese o zaman o fon e, sarsılır. Yani buradaki lazım.
Kesinlikle. Yani para girişinin de para çıkışının da çok hızlı olmaması lazım.
Ya maksimum, evet, aynen alım ve satım miktarları zaten var. Esasında bunu şirketler de yap-, e, portföy yönetim şirketleri de alım ve satım limitlerini kendileri belirliyor. Alım ve satım limitlerini belirlemeleri lazım ki hem volatilite düşsün hem de bu tür e, gelişmelerde e, sıkıntı yaşanmasın. Çünkü yani sistematik riskten bahsediyoruz. Sistematik risk nedir? <laughs> Bir anda tetiklenir ve her tarafa yayılır. Yarın bir gün bu para piyasası fonlarından iki üç tane balina çıksa, balinadan kastım şu, iki üç milyar T L'si olan insanlar var. <laughs> Hani bizim için çok büyük para ama bazı e, kurumsal yatırımcılar da olabilir, yabancı yatırımcılar da olabilir. Onlar için normal bir para. Bu tür paralar bir anda çıkmaya kalksa ve bu belli bir sistematik riski de beraberinde getirebilir. O yüzden benim en azından düşündüğüm e, burada e, satım miktarlarına muhakkak bir limit getirilmesi.
Da var. Yani hani e, burada aslında şu önem kazanıyor. E, serbest fonlarda özellikle yatırımı para piyasası fonlarında belki çeşitlendirme yapabilirsiniz. Burada işte e, kendi bankanızın fonundan bir tane. Çünkü kendi bankanızın fonundan almanız demek istediğiniz zaman satabilir ve istediğiniz zaman nakde getirebilir olmanız lazım. Ama Tefas'tan bir fon aldığınızda onun için belli bir nakde dönüş saatleri var. Saat bir buçuktan önce sattığınız noktada saat iki buçuktan sonra, hatta şimdi Takasbank süreyi de uzattı. Saat dörde kadar gidebiliyor. Dolayısıyla bunlara dikkat etmekte fayda var. Bunu özellikle söyleyelim.
E, bugün mesela Akça Kimya ve şirk, Türk Petrol ve Akça Kimyevi E, şey yaptı, ismini Concordat'a ilan etti.
Hı.
Şimdi en büyük riski geçmiş dönemde yaşadım. iki bin on sekiz yılında gördüğüm bir olaydan bahsedeyim. E, Derindere'nin, e, Derindere Otobüs Şirketi'nin Concordat'a ilan etmesiydi, ödememesiydi. O zaman en büyük risk zaman o zaman. Bu şu andaki karşı taraf riski de hani e, bundan kötüsü var mı? Esasında bu vade geldikçe, yani şu fonlar için, para piyasası fonları için söyleyelim. E, fonun varlıkları var.
Evet.
Zaten e, KAP'a girdiğiniz zaman hangi yatırım fonuysa KAP'ın varlıklarını indirdiğiniz zaman görebiliyorsunuz.
Evet.
Ve orada KAP'ta fon dağıtım tablosuna baktığınız zaman en likit olmayandan, yani en likitten en likit olmayana doğru sıralanır. Ve e, hangi yatırım araçları olduğu gözükür. Orada vade geldikçe ihraççı size paranızı ödediği zaman, yani orada ters repo, ters repo gibi daha e, takas para piyasası haricinde söylüyorum. Bonosu olabilir, tahvil, tahvil varsa tahvil olabilir, vadesi yaklaşan.
Hı hı.
Onlar tahsil edildikçe sizin paranız ödenir. Yani orada kimse, hani orada bir e, yokluk diye bir sıkıntı yok. Bir vade sıkışması var.
Evet.
O vade sıkışması e, ihtiva oldukça ya da para piyasası fonuna para girdikçe. Çünkü yanlış bir şekilde hani ben e, clickbait artık YouTube'da tıklanmak üzerine ya da Twitter'da e, çok yanlış yönlendirme olduğu zaman yatırımcı sistematik risktir.
E işte zaten yer çıkışı görüyorsun aslında.
Evet.
Yani e, o, o yüz milyar çıkışın bir tanesi de neden biliyor musun? Şimdi normalde olay serbest fonlardan bir tanesinde oldu. Ama e, ilk iki harfi e, fonun ilk iki harfi benzer diğer para piyasası fonuyla.
Hı hı.
O en çok çıkış oradan oldu.
O sadece oradan da kaynaklanmadı. Çünkü biz hani biz yayında daha önceden borsa para piyasası ve takas bank, daha sonra e, bu konu daha da e, dikkat çektik.
Tabii onu, o da ayrı bir hikaye.
Dikkat çekmemesi mümkün değil. Merkez Bankası'nın otuz dokuz buçuk faiz olduğu bir ortamda yüzde elli bir e, getiri olduğu zaman herkesin dikkatini bu çekiyor ve sürdürülebilirlik, hani bu getiri nereden sağlanıyor merakı aslında herkesin bir ilgisini çekti. Daha sonra e, bir so- kafalarda soru işareti yarattı. Esasındaki bu yaşanan ortam.
Evet, o da bir e, etken oldu.
Hepsi tetikledi ama bu
Hepsi bir üst üste geldiğini sö- söyleyebiliriz. Ama şunu söyleyelim, yani e, şu an için hani o bahsettiğimiz olay başka, bu şu an yaşanan olay başka.
tabii.
İkisi birbirine çok karıştı. O da çok panik e, yarattı. Panikle beraber çok ciddi çıkış görüldü. E, yavaş yavaş bu biraz daha sakinleyecektir diye düşünüyorum. E, risk tarafına gelince dediğim gibi yani karşı taraf riski her zaman oluşuyor. Bu, bunu net bir şekilde şöyle görmüş oldu aslında yatırımcılar. E, fonun para yatırdığından para alınamadığı noktada aslında o karşı taraf riski, likidite riski oluşabiliyor. Bunu da tecrübe etmiş olduk. Dolayısıyla bundan sonra aslında yatırımcılar ne yapacaklar? Para piyasası fonlarında nereye para yatırıyorlar? Karşı tarafta kim var? E, kendi şirketine mi yatırıyor? Kendi şirketinin fonuna yatırıyorsa o fon nasıl bir fon? O fon e, eğer işte serbest nitelikte bir fonsa ve belli hisselere yatırım yapıyorsa o hisselerden satış talebi geldiğinde e, para piyasası fonuna e, para aktarılabilir mi?
Hı hı.
Borç ödenebilir mi? Bunlara bakıyor olmasında fayda var.
Ama bu demek değildir ki bütün para piyasası fonlarında bir risk var, sistem e, problemli. Hayır, belli başlı fonlarda şeyine bakabilirler. Ben geçen hafta, bu hafta içinde de paylaştım. Hangi fonlar neye yatırım yapmış? E, tarihsel
Milyara çıkış e, ve hani, hani yönetim ücreti sınırlı olsa bile hem büyük bir gelir yaratma hem de çok büyük bir reklam yapma avantajı sağlıyor. O yüksek getiri ama e, yatırımcı şuna bakması lazım. Yani bu aslında çok şey değil. Yani bu rekabet ortamı e, getirir rekabet her zaman iyidir ama siz bunu e, riskli bir e, enstrüman üzerinde yaparsanız bu riskler daha da kötü yollara sonuçlanabilir. Biraz önce işte Akçe, Akçe Kimyevi e, şeyden bahsettim, Konkorto'dan. Bazı şirketler de konkortoda ilan edebilir. Bu olasılık dahilinde.
Tabii.
Ama bir konkortoda ilan etmek daha kötü. Derindere olayını anlatıyordum sana. Derindere bir de şöyle de bir şey var. E, bu bir, iki, iki numaralı risk, üç numarada hani şey gibi sinemaya gittiğiniz zaman artı on altı yazıyor ya. Bizde de e,
Volatilitesi yüksekse, yani fon e, bir hafta yüzde beş, bir hafta yüzde on eksi getiriyorsa biz buna aslında çok yüksek risk diyoruz.
hı hı.
Dolayısıyla
Ama ona gene fon yöneticisi bir karar veriyor. Yani şey, izahnamede belirtirken benim riskli şeyim fonum şu numara diye.
evet, hem o hem de haftalık olarak da e, volatiliteler hesaplanıyor.
Hı hı.
Yani bir fonun e, şeyi de değişebilir bu arada. Risk derecesi de değişebilir. Eğer fonun e, volatilitesi değer, değişirse, fonun hareketi daha riskli bir hale gelirse o zaman risk derecesi de değişebiliyor. Buna bakıyor. Bunları yapmak zorunda. S P K bunları denetliyor. Dolayısıyla fonu e, o anlamda görebilirsiniz. Ama iki e, gör...
Da bir e, gelecek için bir sinyal veriyor.
Kesinlikle.
O borçlanma araçlarıyla ilgili şeyi de söyleyeyim, hani e, yatırımcı şey bilsin. Yani o Ö S T zamanı iki bin on sekiz yılında herkes daha fazla faiz kazanabilmek için Ö S T'lere e, savaştığı bir dönemdi. Bir Bimeks batmıştı Ö S T'si.
Evet, Bimeks.
Daha sonra Derindere e, ve o zamanki şey e, otomotiv şirketleri bu rentekarlık olarak otuz milyon, mesela yüz milyonluk var, yüz milyon T L portföy diye diyelim, otuz milyon da konkortoda ilan edecek bir şirkete yatırım yapmış. O otuz milyon sıfırlanıyor. Otomatikman otuz milyondan yüz milyon düştüğü zaman sizin payınız o kadar düşüyor. Yani en büyük risk odur. Yani şu anda hani yatırımcıların için o kadar ben e, telaşlanmalarını talep etmem. Bir de şöyle bir durum var. E, yatırımcılar onu da bilsin. Mesela siz, siz ayın dokuzunda satış verdiniz ya da onunda verdiniz ya da on birinde verdiniz. Satışınız verdiğiniz tarihten gerçekleşene kadar süre içerisinde bir faiz kaybınız oluyor. Yani burada e, bir panikle hareket etmek yerine daha sükunetle hareket edip, çünkü hani bir ortada şey olsa fon fiyatlarından takip etmelerini tavsiye ederim yatırımcıya.
Aynen.
Fonun fiyatında da o fonun içerisindeki toplam varlıkların değerinde bir azalma yoktur.
Aslında panik yapmayıp şu an fonun içinde kalanlar getiriden dolayı biraz daha iyi getiriler yarattı.
Getiriler e, tabii bir de faizsiz kalan.
Yani son, son, son dönemde çünkü getiriler de yükseldi. Ve o fonlarda.
Evet, bir de e, yatırımcı yani isyan ettiği nokta şu, e, Yani biz T sıfır diye biliyorduk. Hayır. İzahnameye baktığınız zaman bu tür risklerle karşılaştığınız zaman aslında e, bunun bir süresi olduğunu, likidite krizi ve likidite problemi yaşandığı zaman e, bunun vadesinin erteleneceği. Biz bunu borsada falan da yaşadık. Borsada e, deprem zamanında valörlerle ilgili bir gelişmeler olduğu zaman o zaman bile biz Borsa İstanbul'da e, bir sıkıntı yaşamamıştık. Hani hisse senedi çıkışları ve girişleri şey noktasında.
Evet. Evet, yani bu, bu önemli bir konuydu. O yüzden bu yayını ağırlıklı olarak biraz buna ayırmak istedik. Ee, biraz e, tabii şeyin de az e, olacak diyorsun.
Olacak.
Peki.
Olacak. Hisse senedi tarafında olacak. Ee, şey de e, değişti.
Senin beklentin var.
Olan finansallar ve genel e, tablo şunu yansıtıyor bize. Reel olarak enflasyonu yansıtıyor bize. Reel olarak enflasyonun üzerinde ortalama yüzde enflasyonun üzerinde ortalama yüzde yirmi EBITDA ve net kârda ve bankacılık sektörü zaten artıyordu ama finans dışı sektörde bu artış var. Bunun anlamı şu. Biz geçen yılın ikinci yarısında dezenflasyon programının en sıkı dönemini yaşadık. yüzde elli faizlerle oldukça uzun zaman süre reel, yüksek reel faizlerle birlikte hem ekonomi baskı altında kaldı hem de finansal giderler çok daha yüksekti geçen sene göre ve ekonomik baskı yavaşlama geçen sene daha fazlaydı. Biz bunun üzerine bir üçüncü çeyrek yaşadık. Dördüncü çeyrek çok daha rahat. Bu e, karlılıkların artması. Karlılıkların artmasını şöyle söyleyeyim. Hani biz hep diyoruz ya hani S and P'nin F K'sı yirmi üçlerde. Neden? Karlarda e, şu an için on bin beş yüzün altındaki piyasa koşullarında biz dengelendik ve e, satışlar zayıflıyor ve toparlıyoruz.
O zaman
Yatırımcı, bir kurumsal yatırımcı programın işlediğini Kasım ayında göreceğiz. Aralık ayı da baktığımız zaman Aralık ayı da iyi gelecek. Önden yüklemedir bir şey gibi ayı. Ekim ayı beklentilerin altında kaldıktan sonra Kasım ve Aralık ayında da fikirler değişebilir. Burada e, son iki ay zaten mevsimsel olarak hani Kasım ayı fırsatlara hep indirimlerin yapıldığı, stokların boşaltıldığı, Aralık ayı da gene baktığınız zaman stokların azaltıldığı bir ay. Tekrar dezenflasyon programı içerisinde Aralık ayında bir yüz elli baz puanlık faiz indirimi görebiliriz. Bunların hepsini üst üste koyduktan sonra artı biz on bin beş yüzün altında geri çekilmelerde on bin üç yüz on bin beş yüzde Kasım ayını fırsat olarak görüyoruz. Daha sonrasında da Aralık ayında bu on bir bini taban yapmak üzere, on bir bin, on bir bin iki yüzü taban yapmak üzere e, Ocak ayında on iki binlere doğru Borsa İstanbul yol alabilir. Bu da karlardaki yaşanan artışla. Yani yatırımcı şunu söylesin, bugünkü yatırımcılarda en fazla soranlardan bir tanesi o. Yurt dışı yerle bir oluyor, Borsa İstanbul etkilenir mi? Ben espriyle karışık. Yapay zekadaki yaşanan balonun patlaması en fazla Teknosa'nın e, Borsa İstanbul'da yapay zeka odaklı, yapay zeka yatırım yapabileceğiniz bir şirket yok.
ama öyle deme. Yani yurt dışında e, en ufak bir şey olduğunda biz negatif etkileniyoruz yani. Her türlü pozitif pozitifinde hiç etkilenmiyoruz.
Pozitifinde etkilenmedik. Yani yukarı gidişinden, yükselişinden hayır görmemişiz. Düşünde düşünden de hayır.
Yani düşüşünden her halükarda en ufak bir e, negatif haber akışında biz hemen negatif etkileniyoruz. Ama dediğin e, bence de e, çok değerli.
E, bankalardan başlayarak seçici olmak koşuluyla e, gitmekte fayda var gibi gözüküyor.
Seçici. Yani sıralama var. Belli bir sıralamayla. Yani orada da gene aynısını söyleyeceğim. Şimdi hisse senedi yoğun fonunu önerdik diyelim. Şimdi ben hisse senedi yoğun fonu önerdikten sonra yatırımcı gitti. E, içinde bambaşka olan kağıtlar olan kağıtlarım.
Ama işte orada maharete bakıyor, şeyin maharetini.
Biz şurada da BIST yüz dışını önermiyorum. Yani öyle söyleyebiliriz. BIST yüz dışına çok fazla odaklanmayın.
Artık biraz daha BIST otuz ve büyük kağıtlar diyorsun.
Çünkü karlılığın büyük bir kısmı oradan gelmeye başladı. Ve enflasyon muhasebesinin artık e, zor tarafını geçtiğimiz, enflasyonun düşüşünün pozitif yönde etkilerinin karlılık anlamda geldiğimiz bir dönemde de e, ben yabancı yatırımcı da Türkiye'ye geleceğini e, söyleyebilirim. Burada şu şekilde düşünmesin. Ya bu kadar risk var. Gerçekten var. O siyasi risklerin hiçbir tane. Ama bunu bir işte e, şu anda da F K'larımız da yüksek. Ama bunu bir işte e, şu anda da F K'larımız da yüksek. Hani gelecek F K oranlarımız daha düşük olabilir. on ve altında olabilir. Gübre fabrikaları da okey. Madencilik sektörü pozitif.
Sen çünkü
Gübre fabrikaları da okey. Madencilik sektörü pozitif.
sen çünkü şey, evet onu söylemiştin.
Pozitif.
Enka İnşaat, Emlak Gayrimenkul.
Enka İnşaat'ta pozitif. Emlak gayrimenkul, gayrimenkul yatırım ortaklığının karları aşağı doğru geldi ama ya genel emlak gayrimenkul, gayrimenkul yatırım ortaklığının karları aşağı doğru geldi ama ya genel olarak iyi şey yapmış. Yani iyi bir dengelem. Buradaki portföy yönetimi yazılı bir rapor olarak olabilir. Yazılı bir rapor olarak olabilir. Yatırım stratejisini paylaşmak zorunda. Çünkü şimdi benim e, yatırım perspektifimde veya bakış açınızda o sektör farklı bir anlama gelirken yani şunu da düşünebilirsiniz. Yani havacılık sektörü bu sene çok kötü bir sene geçirdi. Ben bu havacılık sektörünü bir fon yöneticisi olarak e, karşı taraf olarak düşünmek lazım. E, ben fon burada biriktirdim. iki sene, üç sene tutacağım. O kadar likit bir piyasa değil. Getiriyi sağlamak istiyorsanız otuz kağıtların dışına çıkmak zorundasınız. Orada likiditeyle karşı karşıyasınız.
Evet.
Bir de bilanço çıkıyor. Hani sadece para çıkışmak, yani şeyde e, hisse senedi yoğun fonlarında şöyle bir riski var. E, sadece onunla karşı karşıya değilsiniz. Bir finansal çıkıyor. E, olmuş da bir vergi gideri yazmış. Olmuş da bir e, faiz gideri yazmış. Tahta taban taban gidebiliyor.
O zaman da çıkamıyorsunuz onu.
O zaman da o fondan çıkamıyorsunuz. Yani fon yöneticisi o pozisyondan çıkamıyor.
İşte işte şey de önemli bu arada. Fonlar çıkışı biraz zorlaştırabilir. Özellikle serbest fonlarda ve bir iki tane hisse senedine yatırım yapan fonlarda daha sığ tahtalarda çıkış sürekli taban taban olursa çıkış zorlanabilir. Onu da özellikle anlatalım. Onu da özellikle söylemiş olalım.
Benim yönettiğim bir tefası açık fonda bir de serbest fon vardı. Arasındaki yatırımcılara şey, hani bir ara şey vardı. En fazla kaç tane kağıda yatırım yapılır? İşte beşi falan geçmeyeceksiniz diye bir şey var. Ya bunun ortalaması on yedidir. Yani ortalama on altı on yedi tane dünya tarafından ispatlanmıştır. on altı on yedi tane eşit bir dağılım için.
Ee, bir serbest fonda üç beş tane kağıttan çok yüksek volatilite ve risk yaratabilirsiniz. O inandığınız üç beş tane kağıt başka bir fonun içerisinde diğer daha dengeli olduğu zaman o getiri belki çok istikrar gündeme ve insanların merak ettiği.
E, gündeme evet, abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Çünkü önemli, güzel bir gelişme var orada.
Evet, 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 evet. Piyasada, piyasanın, evet, yurt dışı piyasalarda en değerli isimlerden birisiyle de artık yurt dışı piyasaları yorumlayacağız.
O yurt dışı piyasalar için vallahi
Altın ve gümüşü de orada yapalım.
vallahi keyifle ben de izliyor ve e, merak ediyor olacağım. E, kendinize çok iyi bakınız. O zaman e, tekrar görüşmek dileğiyle mutlaka iki hafta içinde e, tekrar fonları konuşmak üzere e, burada olacağız. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı lütfen unutmayınız. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.